Tapınaklarda kutsal fahişelik denilen bir uygulamadan bahsediyor başta. İşte bu başlangıçta bir bereket ritüeliyken yazıyla birlikte ekonomik bir kurum haline getirilmiş bir yerde yapılmaya başlanıyor. Bu da işte kadının bedeni doğanın bereketinden tapınağın işte o ekonomik temelli yapısına devrediliyor gibi bir anlatı var burada.
Ya burada şey beni eğlendirdi.
Yani o.
Diyor ki işte bolluk ve bereketin devamı için tapınaklarda bedenlerini tanrıça İnanna'ya adayan kadınlar kutsal bir yerde erkeklerle birleşirlerdi. Genelde bu adak işi kurban olarak görülür ya.
Hı hı,
Hani bir şey kurban etmek falan filan.
hı hı.
Kadının da erkekle çiftleşmesi hani öyle kurban gibi. Sanki hani böyle kadına şey gibi. Kadın için kötü bir şeymiş erkeklerle birleşmek ve hani o yüzden bunu işte bu adağı, bu ritüeli böyle yapıyorlarmış gibi şey düşündüm orada, hani kadınlar erkeklerin salaklığını çok erken fark etmiş ve bunu bir adağa, işte kurbana çevirmişler falan filan. Aslında istemiyorlar da hani bolluk bereket devam etsin diye mecburen yaptıkları bir eylem gibi düşündüm böyle.